Evet dostlar, dün taşınmadan sonra yapılacakları anlatmak istemiştim. Fakat videonun ses kalitesinde problemler vardı. O sebeple sildim videoyu. Almanya içinde taşınmadan sonra yapılacakları arkadaşlar sizlere çok kısa bir şekilde söylüyorum. Birincisi tabii ki yeniden adres kaydınızı yapmanız lazım. Adres kaydını yeni şehirde yapıyorsunuz. Yani yeni gittiğiniz yerde yapıyorsunuz. Oranın Rathaus'unda yapıyorsunuz. Yani belediye binası diyebiliriz. Ee, diğer yapılacak ise ara, arabanızın kaydı. Kendi adres kaydınızdan sonra arabanızın da tabii bir adres kaydı olması lazım. Onu da merkez şehirde yapmanız lazım. Yani bazen bir şehre taşınıyorsunuz. O şehrin bağlı olduğu diğer merkez bir Landkreis Stadt var. O Stadt'a gidip yapmanız lazım. Mesela Burghausen Altötting denilen bir Stadt'a bağlı. Puchheim Fürstenfeldbruck'a bağlıydı. Onun gibi yani. Münih'in mahalleleri de Münih'in merkez hüküm şeyine bağlı, belediyesine bağlı. Neyse, arabanın kaydını da oraya gidip yapıyorsunuz. Tabii ki elinizde şu belgelerin olması lazım araba kaydı için. Arabanın büyük ruhsat belgesi, arabanın normal ruhsat belgesi, arabanın e, E F B numarası, yani onu sigortadan telefonla alabiliyorsunuz İ F B numarasını ve bir de arabanın muayene kağıdı. Yani dört tane belgenin elinizde olması lazım araba kaydı için. Ha bu arada adres kaydı için de tabii ki pasaportlarınızın olması gerekiyor. Ee, ve tabii ki kimliklerin olması gerekiyor. O şekilde bu iki belge çok önemli. Biz de bugün yola çıkacağız kısmetse. İnşallah Türkiye'de görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.